Kastamonu Örencik TOKİ MA15 blok daire 19'da oturuyorum. İsmim İsmail Bayram. Kışın ortasında kömürümüz bitti. Yönetime bunu söylediğimiz zaman Şubat'ın sonuna kadar taksit süreleri olduğu, kömür alamayacağını para vermedikleri için. Fakat Kastamonu gibi bir memlekette, kış memleketinde böyle bir tarihin abes olduğu, işini yapmadığı, bizce, kanımızca işini yapmadığı bir gerçektir. Madem böyle bir sorun vardı, paramız kadar kömür alacaktınız, niye taksitleri erken toplamadınız? Burada alt komşumun dairesini 4 kere lavabodan, yani affınıza sığınıyorum, tuvaletten su bastı. Pis bir su, abdest alamıyorlar, şey yapamıyorlar. Fakat nedense suçu bize yıkladı. Siz kötü kullanıyorsunuz apartmanda oturanlara. Çevre temizliği ortada, her şey ortada. Akşamları burada bira içenler şudur budur. Giriyor, kapı yaptıralım, ne yaptırdıysak bizim kat maliki olmadığımızı, yönetime hiçbir şekilde hesap soramayacağımızı söylüyorlar. Denetleyemiyoruz biz bu adamları ve hesapta soramıyoruz. Araştırdığımız zaman haklı olduklarını ama hiçbir şekilde gelir gider söylemiyor. Bloğumuza ne kadar kömür geldi, kim yaktı, ne kadar yakıldı bilmiyoruz biz bunu. Dedik ki tutanak altında bizim daire sakinlerimizden, bloklarımızdan oturanlar da sizle birlikte tutanak altına alsınlar dediğimiz halde bir art niyet arayarak artık kabul etmiyor bunu. Kömür geliyor, indirdim, indirdim, bindirdim, bindirdim. Hiçbir şeyi bilmiyoruz biz burada.
Parayı veren biziz.
Parayı veren biziz. Kışın ortasında eksi 10-15 derecede üşüyen, soğukta kalan da biziz. Yani ben burada savcılığa suç duyurusunda bulunuyorum. Bu adamlar görevini yapmamaktadır. Gerekirse istifa etsinler, gerekirse araştırmaya alsınlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, nasıl ısınıyorsunuz? Şu anda yakıt kömür bitti.
Elektrikli sobayla bir tane odayı ısıtabiliyoruz. Çoluk çocuk 4 kişiyiz. Bir odada oturuyoruz. Ki elektriğe gelen zamdan sonra da Allah yardımcımız olsun. Zaten adı üstünde TOKİ dar gelirli insanların oturduğu bir site.
İlimiz yetkililerinden beklentileriniz neler?
Ya muhatap bulamıyoruz. İlimiz yetkililerinden beklentimiz bu konuya el atmaları, yönetimi değiştirmeleri. Madem yapamayacak bu adamlar, bunlar gitsinler, kayyum atasınlar. Başka birini göndersinler.
En azından denetlesinler abi ya. Çoluk çocuk kepaze olduk burada ya.
Yani denetleme dediğimizde adama soruyoruz. Para toplamadık, yasal işlem yap diyoruz. Diyor biz diyor vade ediyor, Şubat sonuna kadar vermişiz, yasal işlem de yapamıyoruz. Böyle bir yöneticilik, böyle bir şey olmaz. Madem böyle bir şey vardı, zamanla taksit tarihlerini belirleselerdi. Biz paramızı ödediğimiz halde bizim suçumuz, günahımız ne?
Benim adım Necibe Güleç. MA1 5'te oturuyoruz. 3. kat. Biz TOKİ paramızı, kömür parasını yatırdık. Bu ayın 20'sinde yatırdık. Saat 9'da bize telefon geldi yönetimden. Kömür parasını yatırın diye. Yatırdık. Hani niye yanmıyorlar sopa şeyler? Soğukta donuyoruz. Çöp parası topluyorlar. Çöp merdivenle süpürülmüyor, silinmiyor. Yani vallahi biz bilmiyoruz. Biz anlayamadık bir şeyden. Hiç boşuna yani çöp paraları falan toplamalar.
Bize üvey evlat muamelesi yapılıyor burada.
Aynen. Üvey evlerde gibiyiz yani.
Yani biz burada devletten sadaka almadık. Devlete asilik de yapmıyoruz.
Bizim beyime
Paramızla mal aldık, paramızla mağdur oluyoruz. Bizim hakkımızı istiyoruz.
45 seneden sonra ben bir ev sahibi olmuşum. Kepazeliğinden ottuktan kere ben ne anladım?
MA15'te oturuyorum. Şerife Çömenli ismim. Biz buraya taşınalı 5 ay oldu. 5 aydır verdiğimiz paralar, yakıt paraları, aidatlar nereye gitti hiçbirinden bir bilgimiz yok. Biz buraya paramızla kepaze oluyoruz. Biz insanca yaşamak istiyoruz. Ve valimizden, belediye başkanımızdan bizlerin sesimizi duymaları ve bizim sorunlarımızı çözmelerini istiyoruz. Gerekirse yönetici değişsin. Gelsinler gözleriyle görsünler halimizi. Kış gününde kimse bizi bu duruma düşürmek zorunda değil. Ben bu parayı kazanmak için milletin pisliğini temizliyorum. Ve bizden 2 milyar daha fazla yakıt parası alacaklarını söylediler ve böyle bir hakları yok.
Bize ne verdi ki ne alacaklar? Yani bir tane yerel yönetim Kastamonu bize üvey evlat muamelesi görüyor.
Biz hepimiz hastayız. Pisliğin, tuvalet pisliğinin içinde yaşamaya çalışıyoruz. Şu Covid ortamında bu bize reva görülmemeli. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Bize burada üvey evlat muamelesi yapılıyor. Bir tane ne yerel yönetim, ne belediye başkanımız, ne valimiz, ne kaymakamımız. Hiçbir tane yetkili gelip de siz arkadaş burada ne yapıyorsunuz diyenimiz yok. Sadece sabahleyin geldi bir tane kar küreme aracı. Allah razı olsunlar, o kadar yine mağdur etmediler. Gelsinler bize üvey evlat muamelesi yapılmamasın. Gelsin bir kere sorunlarımızı sorsunlar. Biz üvey evlat değiliz. Burada kimseden, devletten hakkullah bir şey istemedik. Devlete isyan etmiyoruz. Biz paramız karşılığında hak ettik, hakkımızı aldık. Paramızla hizmet istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Teşekkür ederim herkese de. Aybaşı geldi mi de parayı almayı biliyor. En azından görsünler bu halimizi.
Kazanın önü falan leş gibi. İçi pislik.
Biz de bizi dün akşam kazana ya.
Kaç torba gitti, kaç torba geldiği belli değil. Bir bırakıyorlar, bir buradan alıyorlar. Oradan al, oraya bırak. Öyle bir dünya var mı ya? Böyle bir yönetim, bir yönetme sistemi yok.